Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar şimdi ben buradan şüpheleniyorum. Niye derseniz şu yukarıda gördüğünüz gibi bir oyma var. Şurası da zaten çatı şeklinde. Birazdan yaklaştıracağım. Oyma tam şurada. Yaklaştırıyorum. Yaklaştırıyorum. Şurada bir insan yüzü gibi bir şey var. Tabi doğal da olabilir, emin değilim. Böyle bir yer. Yukarısı dağ. Şöyle. Böyle bir yer. Böyle bir yer. Aşağısı dere. İnce bir su akıyor. Kışın biraz daha gür akıyor ama dediğim yere çıkması imkansız. Çok büyük bir sel gelmesi lazım ki su oraya çıksın. Şurada arkadaşlar mıcır yığıntısı var. Tam şurada. Şu sarı alan. Şöyle yaklaştırıyorum. Sanki Horasan'la taşları sıkıştırmışlar. Şöyle daha iyi anlayacaksınız yaklaştırınca. Şurası da çok düzgün bir şekilde dikdörtgen gibi duruyor. Yaklaştırıyorum. Şurada insan yüzü gibi bir şey var. Emin değilim. Doğal olabilir. Sadece araştırma, tespit. Yerden yaklaşık on metre yukarıda burası. Dereden yukarıda. Gördüğünüz gibi şu alan giriş gibi duruyor. Derenin içi. Gel kızım. Gel, gel, gel. Gel bakayım. Aferin. Hop. Aferin sana. Yürü. Yürü bakayım. Yürü, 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 yürü.